Günaydın efendim. Good morning, guten Tag.
Siz.
Ya kebapçıdaydım da, e, ilçede küçük malum. E, baktım ki avukat hanım da erkenden açmış dükkanı.
Lütfen, çok meşgulüm.
Avukat hanım, bir şey merak ediyorum. Şu Tekintaş ailesinde acaba niçin bir tek sizinle ben anlaşamıyoruz? Yani merak işte. Oysa, oysa sen de mühimsin, ben de. Bizim gibi insanların tanışması, konuşması, tartışması şart. Öyle değil. Öyle itle, köpekle konuşup da bizim gibi adamları reddetmek çok ayıp, çok ayıp.
Çok meşgulüm dedim, lütfen.
Yanlış, yanlış. Ben bu cemiyetin şerefli bir üyesi olarak...
Benim işittiğim yerde şereften söz etme. Ben az önce hastanede hayatta en çok gitar çalmaktan zevk alan çocuğun kopmuş kolunda şerefin hasını gördüm. Anladın mı? O yüzden benim işittiğim yerde özellikle sen şereften söz etme.
Sen o üniformayı çıkarsaydın da öyle konuşsaydık.
Osman lütfen.
Vekaletin avukat hanıma versen çok iyi olur. He? Bundan sonra başın çok büyük belada. Anladın? Çok büyük belada.
Çık dışarı. Defol.
Dur Seyfi. Bu iş öyle basit bitsin istemeyiz. Öyle değil. Ha?
Osman, ne oldu?
Akşam haberlerinde sadece tek bir cümleyle yaralı diye geçecek bir gazinin yanından geliyorum ben. Cemil'i özledim. Muhabbetini. Ama artık yok.
İzne gidip anneme seni anlatmam lazım. Seninkilere kendimi anlatmam lazım. Yorgunum, asabım bozuk. Seni çok seviyorum. Bir de müthiş derecede bir çaya ihtiyacım var. Yeter mi?